Pekala. Şimdi Newton'un yöntemini ve nasıl kullandığını kim açıklayabilir?
Lineer olmayan denklemlerin çözümünde kullanılabilir mi?
Çok etkileyici. Bu gerçekten güzel. Yani bu beni çok etkiledi. Özellikle dersimde birinin lineer olmayan denklemler demesi. Şimdi pekala. Biri bana gerçekten bilmediğim bir şey söylesin. Kimse var mı? Sınıf? Kimse var mı dedim. Evet sınıf.
Newton yöntemi çalmış mı?
Anlayamadım.
Yöntemi çalmış mı? Joseph Raphson aynı yöntemi Newton'dan 50 yıl önce bulmuştu. Ve başlangıç değeri gerçek sıfırdan çok uzaksa yöntemi işe yaramaz.
Affedersin. Adın nedir?
Ben Campbell.
Ben. Ben Campbell bizlere bu yöntemin asıl sahibinin Joseph Raphson olduğunu söylüyor. Eğer bu doğruysa neden adamın hakkını vermedik ki? Çünkü Newton'un yayıncısı daha iyiydi. Ve ayrıca 1700'den